Evet sevgili izleyiciler, şu anda Trabzon Avni Aker Stadı'nda hep beraber e, bu maçın heyecanını yaşıyoruz. As Başkanımız Osman Çolak'la şu anda bir röportaj yapacağız. Evet Sayın As, As Başkanım.
Efendim abi, buyurun.
E, maç öncesindeki görüşlerini alabilir miyiz?
Abi maçta sıkıntı yok yani, problem yok. Trabzon Şampiyonlar Ligi'ni garantileyecek. Ee, bu maçı iki bir düşünüyoruz. Ee, aksi takdirde sonumuz olacak ama değil yani, değil. İnanıyoruz. En büyük Trabzon alkışlıyoruz.
Teşekkür ederim Osman Bey. Evet, şimdi Uğur'cumla beraberiz.
Teşekkür ediyorum.
Evet Uğur'cum, maç öncesi görüşlerini alalım.
Vallahi mutlaka yenmemiz gereken bir maç yani. Bunun başka kaçarı yok. Inter iyi bir takım ama yenmemiz lazım. Yeneceğiz diye maça geldik. Taraftar destekliyor. Gerisi futbolcuların. Yeneceğiz.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Al aşağı. Hop. Hop. Abi hoca.
Evet Uğur, Uğur Akün'le beraberiz.
Dobile. Dobile.
Evet Uğur'cum,
Evet.
Evet.
Bu akşam kesin kes
maç öncesi görüşlerini alabilir miyiz?
Bunu.
kesinlikle yeneceğiz bu akşam.
Çıkıyor.
Maç hakkındaki görüşlerin.
Oo!
Maç hakkındaki görüşlerini alalım.
Nasıl anlamam. Ha, görüşlerimi alacaksın çok güzel.
Görüyoruz buradan aşağı canım.
Ee, yani maç alacağız başka diyeyim diyorum. Ya, alacağız ya.
Bravo.
Yenmeye geldik, yenmeye.
Ya, he.
Skor hakkında bir tahmin yapabilecek misin?
bir sıfır olsun bizim olsun. Boş.
Yani bir sıfır bitebilir bir.
Tamam, teşekkür ederim Uğur'cum. Evet, e, sevgili hocamla beraberiz.
Hocamın arkasına bayrak koyun.
Evet.
Fatih hocam, maç hakkındaki görüşlerini alabilir miyiz? Maç öncesi görüşlerini.
Evet.
Arkasına bayrak koyun.
Şimdi öncelikle şu atkı bu boyunda olduğu sürece bu maçın skoru ne olmuş bizim için fark etmiyor. Bu bayrağı taşıdığımız için
Bravo! Bravo başkanım! Bravo! Bravo hocam!
Evet, Taner Bey'le beraberiz.
E, bu maçı alacağız. Trabzonspor desteklemeye geldik. Mutlaka almamız lazım. Her zaman destek.
E, bir skor tahmin edebilir misiniz?
bir sıfır olsun bizim olsun.
Teşekkür ederim.
Bravo! Abi Hint fakirinin oğlundan da bir röportaj alsana ya. Hint fakirinin oğlundan. Senden de alalım bir görüş. Ver ver. Senden sonlayalım. Kapatma. Evet başkanım, ee, maç için değerlendirmenizi alabilir miyim?
Evet, e, öncelikle Trabzonspor taraftarına teşekkür ediyorum. E, tıklım tıklım stadı doldurdular. E, bu akşam e, kesinlikle galip geleceğiz. Buna biz taraftar olarak inanıyoruz.
Oo! Ee, başkanım sonuç ne olur?
Herkese
Sonuç, sonuç.
iki bir kazanacağız maçı.
Evet başkanımızı tebrik ediyoruz bu skordan dolayı.
iki bir kazanacağız. Teşekkür ederim.
İnşallah hayırlara vesile olmasını dileriz.
Evet, öteki tarafa dön.
Teşekkür ettik başkanım. Hayırlı akşamlar.
Stada doğru dön. Öteki tarafa dön.
Trabzon'un buraya diyor.